Kılıçdaroğlu İstanbul'da Adım Adım İktidara projesi tanıtım ve ilk eğitim toplantısında konuştu.
Yargı, iflas eden bir yargı sistemiyle karşı karşıyayız. İflas eden, nasıl bir felaketle karşı karşıya olduğumuzun bilinmesi lazım. İstanbul on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi topluma şu mesajı veriyor aslında. Bir, biz hukukun üstünlüğüne ve vicdani kanaatine göre karar veren bir mahkeme değiliz diyor. Böyle olmadığımız için de anayasa ve yasalar bizi bağlamaz. Milletvekilinin yeniden dokunulmazlık kazanması da bizi bağlamaz. Biz yasama organının üyesini Anayasa Mahkemesi'nin kararına rağmen yargılayıp mahkum ederiz diyor. Bizim anayasayı ihlal etmemiz, Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına uymamamız, hakimler ve savcılar kurulunca sorgulanamaz.